Merhabalar, Serseri Para'ya hoş geldiniz. otuz bir Mart Çarşamba günündeyiz. Ee, haftanın ortasını geçtik. Ayın da son gününe geldik. Ee, bakalım e, ayın ve tabii son üç ayın ilk çeyreğin son gününe geldik. Bakalım piyasalarda bugün ne oldu? Pazartesi günü altını takip etmeye başlamıştık. Ons altın dip oluşumu için bakalım orada nerelerdeyiz? Ee, hemen ons altınla başlayalım. Şimdi çok enteresan gerçekten, ne söylemiştik bir önceki videoda? Bu bin altı yüz yetmiş sekiz yuvarlak hesap dedik, seksen seviyesindeki, bin altı yüz seksendeki düşüklerin ihlal edilmemesi durumunda dip oluşumunun olabileceğini söylemiştik. Gerçekten yani ölçülmüş gibi oradan bir dönüş hareketinin özellikle son dört saat dilim içerisinde Amerika'dan gelen datalarla birlikte bin altı yüz doksan yedi fiyatına ulaşarak bir hareketin oluştuğunu görüyoruz. Evet, bu arada Amerika'daki oil, petrol birikimlerinin düştüğü haberi de geldi. Kapatalım bunu. Evet, bin altı yüz doksan sekiz seviyesiyle bir potansiyel ikili dip formasyonu olabilir mi diye bir düşünceler başlayacaktır. Bunun için tabii oldukça erken. Şimdi bu gibi durumlarda e, bu yeni e, düşük olmadı deyip hemen pozisyona girmek çok mantıklı olmayabilir. Bunu bir süre o gelişimini izlemek lazım. Genellikle böyle tepkisel algoritma hareketleri görebiliyoruz. E, ama buradaki durum potansiyel, hep üzerinde durduğumuz, e, dikkatini çektiğimiz potansiyel bir ikili dip için önemli e, görünüyor. Takip etmeye devam edeceğiz. Henüz e, uzun vadede değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, ikinci olarak gelelim dolar T L'ye. Dolar T L'de bugün bir miktar düşüş izliyoruz sekiz yirmi iki seviyesinde ve aslına bakarsanız geçen hafta başlayan bu şok hareketle birlikte e, dün ulaştığımız sekiz kırk beş seviyesi. Hemen şuradan bir e, Fibonacci çizelim. E, elle tutulur bir e, potansiyel tepe olasılığının belirdiğini görüyoruz. Bunun üzerinde biraz çalışmamız gerekecek ama şimdi çok kabaca e, şöyle seviyeleri çizecek olursam, çizgileri de biraz olgunlaştıralım. Bu arada bu çalışmaları nasıl yapıyoruz görme fırsatımız da oluyor. Yani bu sihirli bir şey değil. Sonuçta herkesin ulaşabileceği kaynaklar investing nokta com üzerinden hepimizin e, ulaşabileceği e, kaynaklar bunlar. Zaten her zaman söylüyorum, sihirli bir şey yapmıyoruz. E, sadece çalışıyoruz. Gözlemlerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Evet, burada ilk önemli Fibonacci gerisi adım seviyesi sekiz yirmi sekizden geçiyormuş. Onun altındayız. Şimdi otuz sekiz iki seviyesi sekiz on altı, sekiz on altıya kadar olan düşüşler e, oldukça normal kabul edilmiyor. Yani belirgin bir gerileme, tamam burası tepedir deme olasılığımız henüz yok. Bunu daha önceki videolarda da anlatmıştım zaten. Yani dolar lehine gelişme olasılığı yüksek bir senaryo içerisindeyiz, olasılık içerisindeyiz. Şimdi bu sekiz on kaç dedik? sekiz on altı seviyesinin altına düşerse e, biraz daha çalışmaya başlarız. Ama şu an için sadece basit bir geri çekilme ve potansiyel bir mini tepe oluşmuş olabilir burada. Bunu da notlarımızı ekleyip devam edelim. Ee, gelelim Euro dolara. Aslında bütün bu hareketlerin e, altında dolardaki önemli e, son dönemde izlediğimiz, son bir iki haftada izlediğimiz önemli değer kazanımları e, yatıyor. E, Amerika'da gelen e, dataların ve ekonomik toparlanmanın diğer, diğer ülkelere göre, gelişen, gelişmiş ülkelere göre de çok daha belirgin olacağını düşünerek doları e, güçleneceği e, düşünceleri artık yazılmaya çizilmeye başlandı. Halbuki aynı insanlar, hatta büyük çoğunluk bu bir yirmi beş ve ötesini konuşuyorlardı çok bir, bir iki ay önce. Ancak şu ortada gördüğünüz büyük alan boyunca her zaman teknik olarak ne söylemiştik? İyi ihtimalle yatay, hatta belki e, dolardaki kısa pozisyonların kapanmasıyla dolar lehine bir hareket görebileceğimizi söylemiştik. Nitekim öyle oldu. Şimdi dolar e, kısa pozisyonlar kapatıldıkça tabii e, bu dolar alımı anlamına geldiği için böyle düşüş hareketleri görmemiz normal. Şu an için burada gördüğümüz e, bu ufak yükseliş tamamen tepkisel. Buraya da hemen kısaca bir e, Fibonacci seviyesi çizelim. Bunları tabii dikkat ediyorsunuz, çok ölçüp biçerek yapmıyoruz. Bu görsel olarak biraz da göz hafızamızla e, yaptığımız tecrübelere dayanan e, işaretlemelerdir. E, tabii ki herkesin bakış açısı farklıdır ancak e, burada gördüğünüz gibi yani ben kendi <laughs> deneyimlerimden fena yapmadığımı düşünüyorum. E, burada bir on yedi seksen seviyesi aşılmadıkça, çok kısa vadede aşılmadıkça bu tamamen tepkisel. Yani bu iş artık dolar e, aleyhine e, düşünüyoruz, euro lehine geçmeniz gibi bir görünüm teknik olarak yok. E, onu da hemen üzerinden e, geçerek söylemiş olalım. Şimdi gelelim gram altına. Demin sırayı biraz atladık. Yani aslında normalde biliyorsunuz ons altın, dolar, T L ve peşinden gram altın veriyoruz. Olsun. Ee, burada da gördüğünüz, yani görüşümüzde bir değişiklik yok. dört saatlik grafik. Gördüğünüz gibi ortalamalar yukarı dönmeye başladı. Kısa vadeli, uzun vadeli üzerine geçiyor. Yani şu alanın, yani dört yüz otuz ile dört yüz otuz beş arasındaki alanın çok kabaca önemli bir destek olacağı görüşündeyim. Şu anda dört yüz kırk dokuz lirada gram altın fiyatı. Hatırlarsınız dört yüz on beş civarında beri pozisyon taşıdığımı söylüyorum. E, tabii uluslararası piyasalardaki ons altının düşüşü biraz bizi Kar anlamında geride bıraktı ama hiç yoktan iyidir diyoruz. Ee, burada da yani gram altında da işlerin şu an için iyi gittiğini söyleyebiliriz. Şimdi gümüşe bir bakalım. Gümüşü merak ediyorum. Ee, şöyle ons gümüş üzerinden gidelim. Ons gümüşte işler birazcık karıştı aslında. Burada yirmi üçlü rakamları görmüştük sabahleyin. Şu, yirmi üç yedi yüz sekiz yüzlere gelmişti. Şimdi dikkat ederseniz grafik olarak biraz dört saatlik grafikler çirkinleşmeye başladı. Yani boğalar için çirkinleşmeye başladı. Burada hızlı bir toparlanma olmadığı sürece gümüş için biraz ufuk karanlık gözüküyor. Süratle özellikle yirmi beş seviyesinin üzerine atan bir fiyat görmemiz lazım ki daha umutlu konuşabilelim boğa olarak. Buradaki hareket de tamamen bu demin incelediğimiz euro dolarda dolar aleyhine olan tepkinin bir yansıması olarak değerlendirmek lazım. Yani bu gümüşte ya da hatta altında artık hareket döndü demek için henüz erken olduğunu düşünüyorum. Takip etmeye devam edeceğiz. Şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.